Burası Kayseri Şeker. Köklü geçmişi, on binlerce çiftçisi ve belirlemiş olduğu sürdürülebilir hedefleri gerçekleştirmek ve müşteri memnuniyetini en üst düzeyde tutmak için uyguladığı ve gıda güvenliği, müşteri memnuniyeti, çevre yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, bilgi güvenliği güç katıyor. Kayseri Şeker, Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarının belirlendiği ISO 500 sıralamasında ilk yüzde yer almanın gururunu yaşıyor.
Değerli çiftçilerimiz, hesaplaştırma işleri programdan sonra da yarın da devam edecek. Programdan sonra büyük
Tasarlayan Kayseri Şeker, araştırma ve geliştirme, inovasyon, sürdürülebilirlik, girişimcilik, teknoloji,
Valimize hoş geldiniz diyoruz efendim. Alkışlarla karşılıyoruz. Değerli temsilcileri, bankalarımızın şube ve bölge müdürleri ve çok değerli çiftçilerimiz, Halka Arz Seminer programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Türkiye'de kooperatifçilik profesyonelce yönetilmiyor, güçlü bir denetim mekanizması yok. Bundan dolayı büyük zafiyetler yaşanıyor. Onun için de dedim ki bu kooperatifin, Kayseri Şeker, Kooperatif Kuruluş Kayseri Şeker'in ve benzer kuruluşların mutlaka profesyonelce yönetilmesi lazım. Mutlaka güçlü bir denetim mekanizmasına sahip olması lazım. En önemli adım sermaye piyasası kuruluna tabi olmaktı. Bununla ilgili değerlendirmelerimizi, görüşlerimizi çok saygıdeğer siyasetçilerimize anlattık ve bu konuda Kayseri'de gerçekten konuya çok ilgi alaka gösteren siyasetçilerimiz işe sahip çıktılar. 2017 yılında bütün kooperatif şirketlerinin Halka açık şirket statüsü kazanmasıyla ilgili kanun çıkarıldı mecliste ve 2018 yılından itibaren Kayseri Şeker ve benzeri kuruluşları halka açık şirket statüsü kazandı. Sermaye piyasasının da denetimine tabi hale geldi. Yetmez dedik. Halka açık şirket statüsü kazanması kağıt üzerinde kalsın, bu doğru değil. Aynı zamanda bunun fiili olarak da halka açık hale gelmesi lazım. Bu şirketlerin aynı zamanda borsada işlem görmesi lazım. Borsanın da denetimine girmesi lazım diye düşündük. Ta 2013 yılında hayalini kurduğumuz bu işle ilgili olarak 2 sene önce müracaatta bulunduk. Ama 2021 yılında yapmış olduğumuz müracaatta Sermaye Piyasası Kurulu Kayseri Şeker'in bu müracaatını kabul etti. Ancak Haziran ayında borsada yaşanan olumsuzluktan dolayı ki yatırımcı sayısı 850 binden 35 bine kadar düşmüştü. Sorunla karşılaşacağımız düşüncesiyle çok değerli ortaklarımızla birlikte yine karar vererek bu işten vazgeçtik. Sermaye Piyasası Kurulu Kayseri Şeker'in 2 sene önceki müracaatını da dikkate alacak şekilde hızlı bir şekilde işlemi inceledi ve sonuçlandırdı. Geçtiğimiz işte hafta sonu Cuma akşamı itibariyle gece yarısı, cumartesiye bağlayan gece yarısı bu mutlu haberi almış olduk. Halka arzla aslında yapılmak istenen tabii öncelikle Kayseri Şeker'in kurumsal bir şirket olması, kurumsal kimliğine sahip bir şirket olması, bunu pekiştirmesi, bunu güçlendirmesi ve aynı zamanda çiftçisinin ve çalışanlarının da şirkete ortak olması. Çünkü daha önceki yıllarda biz Kayseri Şeker kar ettiği dönemlerde, özellikle yüksek kar ettiği dönemlerde tarihinde ilk defa 68 yıllık kuruluş Kayseri Şeker tarihinde ilk defa 3 sene üst üste ortaklarına temettü dağıtmaya başladı. Çiftçilerimiz bize sordular, dediler ki biz bu temettüden neden faydalanamıyoruz? Biz dedik ki siz ortak değilsiniz. İşte sizi ileride inşallah ortak yapacağız. O zaman bu temettüden faydalanacaksınız dedik. Bundan tabii çiftçilerimiz Kayseri Şeker ortak olmakla, çalışanlarımız diğer yatırımcılarla birlikte ortak olmakla hem Kayseri Şeker'in artan değerinden faydalanacaklar hem de kar ettiği dönemde ki her zaman bundan sonra inşallah kar edecek. Artık o kurumsallığa, o büyüklüğe, o güce erişti. Bundan kar payı Alabilecek ortaklarımız, yeni ortaklarımız. Kurumsal kimliğimiz bu sayede daha fazla güçlenecek. Aynı zamanda Kayseri Şeker bir çiftçi kuruluşu olarak şeffaf olması gereken bir kuruluş. Bu manada da aslında Türkiye'deki bütün kuruluşlara örnek olacak bir kuruluş. Şeffaflaşmayı biz önemsiyoruz. Şeffaflaştırıyoruz. İşte sermaye piyasası kuruluna tabi olunca bütün buradaki bilançolar, işte finansallar, tablolar, her türlü husus kamu aydınlatma platformuna bildiriliyor. O sayede kamuoyu buradaki her türlü bilgiden haberdar oluyor ve burayı takip etme imkanını buluyor. Ve bu şeffaflaşma bu halka arzla birlikte daha yüksek boyutlara ulaşacak. Her türlü bilgi kamuoyunun ve ortaklar ile bu sayede paylaşacak. Kayseri Şeker bu halka arzla birlikte tabii daha güçlü bir yapıya kavuşacak. Biz bu heyecanı yaşıyoruz. Bu heyecanımıza ortak olmak için buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza, yüreklerinize, gönlünüze sağlık. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Biz şimdiye kadar hep dua ettik. Dedik ki Cenab-ı Allah bizim başımızı çiftçimize karşı eğdirmesin. Yüzümüzü kara çıkartmasın, bizi mahcup etmesin. Şimdi de diyoruz ki hem çiftçilerimiz, hem çalışanlarımız, hem paydaşlarımız, hem de Kayseri Şeker ailesinin yeni borsa yatırımcısı üyeleri, onlara karşı da Cenab-ı Allah bizim yüzümüzü kara çıkartmasın, başımızı eğdirmesin, mahcup ettirmesin. Allah Kayseri Şeker'i önce devletimizi, sonra Kayseri Şeker'i payidar eylesin, zeval vermesin, güç versin. Daha nice kızıl elmalarda Sayın Valim, daha nice kızıl elmalarda birlikte bu heyecanı, bu mutluluğu yaşamak üzere hepinizi tekraren saygıyla selamlıyorum.
Halka arz konusunda da önemli tecrübelerimiz var. Biz bugüne kadar 25 tane halka arza liderlik yaptık. 3 tane halka arza da eş liderlik yaptık. Son dönemdeki halka arzlarda da önemli paylar aldık. 130 üzerinde halka arza da katıldık. Yani burada ciddi bir tecrübemiz var. Bu tecrübenin verdiği güvenle de diyebilirim ki yapacağımız herhalde en iyi halka arz Kayseri Şeker halka arzı olacak. O anlamda da mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Halka arz 10-11, 12 Mayıs, yani önümüzdeki 3 gün içerisinde tamamlanıyor olacak. Kayseri Şeker halka arzı dediğim gibi normal bir halka arz değil. Belki bütün şehri, belki de bütün Türkiye'yi ilgilendiren bir halka arz. Bu stratejik bir değer, önemli bir değer. Ben bu halka arzın en başta ülkemize, Kayseri Şeker mevcut sermayedarlarına, yeni sermayedarlarına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Başarılar diyorum. Teşekkür ediyorum. Benim konuşmam bu kadar. Sağ olun.